50 kilo verip ringlere dönüyorum 20. gün. Bugün çok erken uyandım. Güne kahveyle başladım. Ardından bilgisayardaki işlerimi hallettim ve kısa bir sabah sporu yaptım. Ardından kahvaltımı yapıp gün içinde yiyeceklerimi hazırladım ve dışarı çıktım. 12 saatlik bir mesai yaptım bugün. Akşamüstü bir yemek yedim. İşten çıkınca arkadaşlarımla vakit geçirdim ve salona geçtim. Isınmayla başladım. Rutin bir antrenman yaptım bugün. Yine 3 round ip atladım. Ardından 3 round gölge boksu çalıştım. Yumruklarımı hızlandırmak için ağırlık kullandım bir ara. Ardından 3 round kum torbası dövdüm. Gir çık yapmaya dikkat ederek biraz çalıştım kum torbasını. Ardından yer antrenmanına geçtim. Yumruklarımı güçlendirmek için biraz bu hareketi yaptım. Ardından şınav, mekik hareketleri yaptım. Üçer set maksimum tekrarda. Antrenmanım bitince eve döndüm. Geç olduğu için yemek yemedim. Protein tozu içip uyudum. Bugün de böyle bitirdim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takip etmeyi unutmayın.